Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın seçim otobüsü Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde saldırıya uğradı. Seçim çalışmalarını sürdüren Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Van'daydı. Oğan uçakla Ankara'ya dönerken seçim otobüsü ise boş olarak yola çıktı. Otobüs Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde taşlı saldırıya uğradı. Saldırıda yaralanan olmadı ancak seçim otobüsü hasar gördü. Sinan Oğan saldırının belgelerini sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Saldırıyla ilgili şikayetçi oldu. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Oğan yaşanan hadiseye ilişkin açıklama yaptı. Henüz saldırıyı kınayan olmadı dedi.
Erzurum'da yapılan saldırıyı bu ülkenin demokratik seçimlerine gölge düşürmeye dönük bir provokatif girişim olarak nitelendiriyoruz ve kınıyoruz dedik. Kınama mesajı yayınladık. Ancak biz de saldırı altındayız. Biz de tehdit altındayız ve bize bu saldırı gerçekleşti. Daha şimdiye kadar kimsenin çıtı çıkmadı. Ne sanatçılarımızdan bir bu konuda şey çıktı, ne ana muhalefet partisi e, genel başkanından, ne diğer cumhurbaşkanı adaylarından, ne İçişleri Bakanı, kimseden bir ses yok ha, onu söyleyeyim.
Oğan H D P'yi işaret etti. C H P'ye saldırıyı kınama çağrısı yaptı.
Yani Türkiye'de şöyle bir şey oluşmuş, yargı oluşmuş insanların kafasında. Yani belli insanlara saldırı olursa herkes ayaklanacak, teyakkuza geçecek ama H D P'nin içinde olduğu bir grubun saldırısı olursa herkes ağzına bir bardak su alacak ve susacak. Yok böyle bir dünya. Yok böyle bir dünya.